iki bin on dört yılının ortalarından beri petrol fiyatlarında bir düşüş yaşıyoruz bildiğiniz gibi. Ee, öncelikli olarak tabii ki e, A B D'den bahsettiğiniz A B D'de kaya petrolü üretiminin e, tırmanmasıyla birlikte ve A B D'nin bir petrol üreticisi konumunun güçlenmesiyle birlikte e, dünya e, petrol üretiminde özellikle son yıllarda bir güçlenme, bir e, bolluk yaşanmaya başlamıştı. E, tabii diğer üreticilerin de buna katkıları vardı ama A B D kendi bazında farklı bir katkı yapmış oldu e, belirgin olarak. Tabii arz güçlenirken bir taraftan acaba talep ne durumda gidiyordu? Talebe baktığımızda da e, yine küresel krizden sonra ekonomilerin, dünya ekonomisinin toparlanması bildiğiniz gibi zaman aldı ve hala belli başlı ekonomilerde bir durgunluk, bir yavaşlık söz konusu. E, dolayısıyla bu da talebe yansıyor, yani enerji talebine yansıyor. E, dünya ekonomisindeki yavaşlık, özellikle de geçtiğimiz yıldan, geçtiğimiz yıllardan beri Çin ekonomisindeki ki çok hızlı büyüyen bir ekonomi için yavaş yavaş e, düşürmesi temposunu Çin ekonomisinin, bu enerji talebini de ister istemez gündeme getirmiş oldu ve daha zayıf bir enerji talebiyle, bir petrol talebiyle karşılaştı dünya. Ee, ve sonuç olarak arzla talebi karşı karşıya getirdiğimizde güçlü bir arz tablosuna karşılık daha zayıf giden bir talep e, olunca bir dengesizlik oluştu ve daha bol bir e, petrolün olduğu ortamda da ister istemez fiyatlar aşağı yönlü hareket etti ve ciddi bir düşüş sergiledi. Hala da zayıf seviyelerde e, seyrini koruyor.
Evet, e, burada bir Türkiye için virgül açalım isterseniz e, bu görüşmelere geçmeden önce. E, Türkiye'de niye e, pompaya yansımadı bu e, düşüş?
Hı hı. Türkiye'de şöyle aslında petrol fiyatlarındaki düşüş örneğin cari açığımıza yansıdı, ithalat rakamlarımıza yansıdı dolar bazında. Burada ciddi gerilemeler gördük. iki bin on beş yılında hem iki bin on dört hem de iki bin on beş yıllarında cari açığımıza, dış ticaret açığımıza çok olumlu yönde bir katkısı bulundu petrol fiyatlarındaki düşüşün. Enflasyona ise daha sınırlı bir şekilde yansıdı. Burada da en önemli faktör tabii dolardaki güçlü seyir oldu. Çünkü geçtiğimiz yılda dolar e, bir e, güçlenme yaşadı, bir değer kaybı, güçlü bir değer kaybı yaşadı. Petrol fiyatları da dolar üzerinden olduğu için haliyle enflasyona daha kısıtlı bir etki yaptı. Yani fiyatlara da daha kısıtlı bir etki yaptı Türkiye piyasasında.
Evet. E, şimdi Katar'a dönersek Doha'daki dört ülkenin e, üretimi Ocak ayı seviyesinde dondurma kararı almasının e, sebeplerini konuşalım.
Evet.
Tabii ki üreticiler bunlar, e, bu dört ülke: Rusya, Venezuela, Katar, Suudi Arabistan. Bunun dışında başka üreticiler de var ama bunların hepsi OPEC üyesi bildiğim kadarıyla.
Ee, Rusya değil, ee, evet.
Rusya hariç diğer ülkeler OPEC üyesi. E, şimdi Suudi Arabistan'la Rusya biliyorsunuz Suriye konusunda esasında farklı cephelerdeler, karşılıklı cephelerdeler.
Doğru. Hı hı.
Bu Dakar'daki, Doha'daki e, toplantı şaşırttı esasında herkesi.
Hı hı.
E, petrol konusunda herkes demek ki masaya oturabiliyor, hiç fark etmiyor karşı cephe olması. E, nasıl yorumlayacaksınız?
Şimdi bu karşı cephelerdeler ama hı hı. tabii petrol fiyatlarındaki düşük seyirler, bu ciddi zayıflama e, bu üreticileri e, bir şekilde vuruyor. Özellikle Rusya ekonomisini ciddi şekilde vurdu. E, Rusya'dan başlarsak örneğin iki bin on beş yılında zaten ekonomisinde bir sıkıntı başlamıştı. Ukrayna'dan sonra yaptırımlarla bunlar artmıştı. Ve de petrol fiyatlarının çöküşüyle Rusya ekonomisi çok zor dönemler geçiriyor ve iki bin on beş yılında yüzde üç nokta yedilik bir daralma yaşadı. Enflasyon yüksek seviyelerde, bütçe açığı genişlemiş durumda. Dolayısıyla ve özellikle Rusya ekonomisi bağlamında bir petrol ülkesi olduğu için, bir enerji ihracatçısı ülke olduğu ve ekonomisini çeşitlendiremediği için sıkıntılı günler devam ediyor. E, aşağı yönlü bir görünüm bekliyor Rusya ekonomisini. Bu da ister istemez e, masada oturmasını e, beraberinde getirebiliyor şeklinde özetleyebiliriz. Diğer ülkelerde de sıkıntılar var. Suudi Arabistan ekonomik yapısı olarak biraz daha güçlü görünüyor şu anda Rusya'ya nazaran, ancak e, bu fiyatlar çok sürdürülebilir değil. Yani iniş devam ederse onda da bütçe sıkıntıları baş gösterecek, maliyetlerle ilgili sıkıntılar baş gösterecek. Zaten Venezuela çok daha bunun acısını yaşayan bir ülke. Bazı körfez ülkeleri de bu şekilde. E, o yüzden bir masaya oturma gerçekleşti. Ancak bunun bir ötesine geçersek, bir adım ötesine geçersek ne kadar sonuç doğurabilir? E, masaya oturulduktan sonra bir anlaşma yapılabilir mi? Evet, dört e, ülke bu kararı varmış ama şöyle de bir şey var. E, diğer üreticilerin de, evet, diğer üreticilerin de bu kararı alması gerekiyor.
Aynen.
Şu anda e, varılan karar dört üretici e, arasında Ocak ayındaki seviyelerde dondurma, yani bunun daha üzerine çıkmama kararı. Buradan da iki açılım yapabiliriz. Bir tanesi, yani nasıl etkileyecek petrol fiyatlarını diye bakarsak, bir kere kısma yok. Yani petrol üretiminde azalma hakkında konuşmuyor bu üreticiler. Sadece o noktada durma anlamında. E burada da baktığımızda aslında Rusya, Suudi Arabistan gibi üreticiler zaten e, Ocak ayında, iki bin on altının Ocak ayında son dönemde e, zirveye e, çıkmışlardı üretimde. O yüzden e, orada kalmak zaten fiyatları çok düşürücü bir etki göstermeyecektir. İkinci e, taraftan, kanattan bakarsak da e, az önce bahsettiğim gibi diğer ülkeler, diğer üreticiler nasıl tepki gösterecekler ki İran'dan da bugün olumsuz haberleri e, duyduk.
Hı hı. Evet. Aynen. İran şimdi işte Suriye konusunda iki müttefik ülke ama bu konuda İran, ben zaten senelerdir ambargo altındaydım, açılamamıştım.
Aynen.
Şimdi açılma fırsatı bulmuşken niçin üretimi durdurayım diye bir atılımda bulundu.
Tabii.
Ama sizce bu peki İran'la Rusya arasında bir gerilime sebebiyet verebilir mi?
Evet, İran şu anda ben vazgeçeceğini düşünmüyorum. Petrol üretimini arttırmaya devam edecek e, günlük bazda ciddi miktarlarda.
Hı hı.
E, çünkü yaptırımların acısını çıkarmaya çalışacak ve yaptırımlar öncesi seviyeye ulaşmaya çalışacağını bugün zaten e, tekrar açıkladılar.
Hı hı.
O yüzden de e, zaten aslında Rusya bir yana, Rusya OPEC dışında olduğu için OPEC içine de baktığımızda geçtiğimiz aylarda hep OPEC toplantılarındaydı piyasaların gözü, dünyanın gözü.
Hı hı.
Acaba oradan bir tavan kararı çıkacak mı? Yani OPEC olarak maksimum şu kadar üretelim diye bir kota gelecek mi diye bekledi dünya ama çıkmadı.
Hı hı.
Çünkü oradaki sebep Suudi Arabistan'ın e, İran'a pazar payı kaptırmamasıydı e, öncelikli olarak. E, Ve bu yüzden de İran'da vazgeçmiyor hiçbir şekilde. OPEC içinde zaten bir kararın çıkacağını düşünmüyorum. Ama OPEC ve OPEC dışının anlaşması önemliydi. Onun izlerini gördük e, dünden bu yana. Fakat yine İran inat etmeye devam ettikçe e, burada bir e, petrol fiyatlarında toparlanma ya da üretimde kısma zor gözüküyor. E, bu da tabii ki Rusya'yı ister istemez kızdıracaktır. Çünkü Rusya'nın ekonomisinde kırılganlıklar çok e, yüksek e, safhada ve e, bunu tamir edebilmek de oldukça zor. Özellikle son agresif bölgesel yayılmacı politikasını düşünürsek e, Rusya'nın biraz toparlanma ihtiyacı var. İran'ın bu kararı hoşuna gitmeyecektir.